Kıymetli dostlar, Tarık Yıldızı ve Marduk ile alakalı çok soru geliyor. Ee, zannedersem birbirine karıştırılıyor. Bu konuya artık açıklık getirmek gerektiğini düşündüm. Kısa bir video yapmaya karar verdim. Videoyu kısa tutacağım. Lütfen sonuna kadar izleyin ve lütfen eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın. Bu mevzudaki kafa karışıklığını artık gidermemiz gerekiyor dünyadaki arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, Tarık Yıldızı Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık on iki ya da on üç ayet olan, ismini bir sureden alan ve ilk suresi o bir yıldızdır diye başlayan, yani Tarık Yıldızı'nın Kur'an'da geçen bir yıldız olduğu kanaatine biz nasıl varıyoruz arkadaşlar? Tarık suresinin ilk ayetinde karanlığı delen bir yıldızdır diye bahsettiği için. Tarık Yıldızı bizim Mısır, Sümerler, Babil vesaire mitolojik kaynaklardan arkadaşlar, ezoterik öğretilerden bildiğimiz esasında üç bin altı yüz yıllık bir döngüde, yani ruhlar aleminin güneşi bizim için esasında Sirius A ve B arkadaşlar. Sirius B Tarık Yıldızı gibi sönmüş bir nötron yıldızı. Sirius A hala kütlesini koruyan büyük bir yıldız. Big Bang'in de iki tane yıldızın, iki tane nötron yıldızının çarpışmasıyla oluştuğunu biliyoruz. Arkadaşlar, Tarık Yıldızı İstiklal Marşı'nda geçen, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
kelimesindeki bu al sancak kelimesi Tarık Yıldızı'nı anlatır arkadaşlar. Al sancak, kırmızı sancak. Dikkat ederseniz Tarık Yıldızı'nın şu an dünyanın değişik yerlerinden videoları yansıyor. Ve ben sosyal medya hesabımdan bunu çokça paylaşıyorum. Ee, hani isteyenler Nibiru veya Marduk diye aratırlarsa genelde Tarık Yıldızı Nibiru gezegeniyle karıştırıldığı için, halbuki birbirlerinin yörüngesinde olan bir sistemden bahsediyoruz. Yani Tarık Yıldızı arkadaşlar Zeta grubu, Amerika'daki Zeta grubunun tespitine göre teleskoplarla, ben görmedim, ben seyretmedim. Ben teleskopla videolarını elbette ve fotoğraflarını seyrediyorum ama sayısını bilemem. Zeta grubu profesyonele yakın teleskoplarla elde ettikleri veriyi söylüyorum size Amerikalıların. Bülent Turgut Bey, sosyal medyadan takip ediyorum, tanışmak nasip olmadı. Yedi dilde kendisi Tarık, Nibiru ve Marduk meselesini takip ediyor. Zeta grubunun şu ifadeyi kullandığını söylüyor. on üç gezegen, üç tane ay. Arkadaşlar Tarık Yıldızı Kur'an'da Tarık suresinde geçen yıldızdır. Nötron yıldızıdır. Yani kütlesi içine çökmüş. Esasında içine değil, e, yıldızların üstündeki tavana. Yani semanın başka katına çökmüş bir yıldızdır. Yani siz onun küçük bir Konya, bir Marmara bölgesi kadar küçük olduğunu düş- düşünmeyin. Genelde otuz beş kilometre diyorlar, bir şehir kadar diyorlar ama bilemem yani. Doğru mu bu hesap? Küçük ama esasında onun kütlesi, Tarık Yıldızı'nın kütlesi arkadaşlar semanın başka katında. Yani levh-i mahfuz dediğimiz şey Tarık Yıldızı. Yani yaşanmışın bilgisinin akışık kayıtların olduğu yerin giden kapı arkadaşlar Tarık Yıldızı. Cumhurbaşkanlığı forsundaki üç katmanlı yıldız etrafındaki on altı devlet. on altıncı yıldız Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi ezoterik öğretilere göre Büyük Türkiye Cumhuriyeti aşamasındayız. Yani e, topraklarımızın tekrar kaderin bir cilvesiyle inşallah yaşanmaz. Bizlere kötülük yapmak isteyen insanlarca işte e, milli birlik ve beraberliğimize zarar verilmek isteneceği, Armageddon diye bir savaşın yaşanacağı ve bu savaş sonrası da topraklarımızın istemsizce kendimizi savunurken Ulu Önder Atatürk'ün daha önceden e, işte saklanan vasiyetinin ortaya çıkmasıyla e, saltanatın geri gelip hilafetin yani gelmeyerekten, yani cumhuriyet, seçim ve demokrasi devam. Fakat Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başına geçen liderin aynı zamanda Türkiye Cumhuriyetlerin ve Afrika'nın kuzeyindeki İslam devletlerinin başına geçeceği, hamilik abilik yapacağı, yani bugün kraliyetin İngiltere'deki kullanmış olduğu sistem. Demokrasi var, seçim var fakat güneş batmayan imparatorluk diyerekten bütün işte dünyanın dört bir köşesinde hala Kanada'da bildiğim kadarıyla onlardan mesela kraliyet ailesine bağlılığını ifade ediyor. Böyle bir büyümeden bahsediyoruz. Bunun da on yedinci devlet olacağı, daha sonra büyük dünya devleti, yine kaderin bir cilvesi, Kur'an-ı Kerim'deki ayet, Yeçüç Meçüç'e karşı bizleri birleştir, sana vergi verelim ey Zülkarneyn. Yani dünyayı Marduk gezegeninin içindeki kilitli olan varlıklardan kurtarmak için kurulacak tek dünya devleti iki bin kırk üç ve elli üç ezoterik öğretilere göre bunun süreci. Dünya devleti Zülkarneyn'in, yani on altıncı yıldız dedik, üç yıldızın ortadaki etrafında Türkiye, on yedinci yıldız Büyük Türkiye Cumhuriyeti, on sekizinci yıldız Dünya Devleti arkadaşlar, on dokuzuncu yıldız on dokuz olan Hızır'la kıyamete kadar on dokuz devlet. Mu ruhlar aleminin şu an hakimi olan Deccaliyet sistemiyle ruhlar aleminde çarpışan, biz de bu çarpışmanın arkadaşlar fiziki alemde yaşanmışın değiştirildiği simülasyon alanıyız. Yani Mu ve Atlantis'teki savaşı, savaşı bir ağaç kabul edersek onun kökleri de dünyada. Yani buradaki mücadeleyi kazanan esasında ruhlar alemindeki mücadeleyi kazanmış oluyor. Hikaye bu arkadaşlar. Evet, toparlıyorum son olarak durum vaziyeti. Arkadaşlar, Marduk gezegeni bir gezegendir. Tarık yıldızı bir yıldızdır. Tarık yıldızının etrafında on üç tane gezegen üç bin altı yüz yıllık bir döngüde Mısır, Sümer ve Babil tabletlerinde bu fotoğraflarıyla beraber, ki NASA da bunu kabul ediyor, Planet X, Nibiru, Marduk denilen şey esasında dünyanın ruhu ikizidir.
Onu üç bin altı yüz yıllık bir döngüde dünyadan uzaklaştırıp, güneş sisteminden uzaklaştırıp Sirius A ve B'nin etrafından döndürüp getir-, getiren gücün adı da Tarık Yıldızı adlı nötron yıldızıdır arkadaşlar. Tarık Yıldızı'nın etrafında on üç gezegen, on ikisi bizim bildiğimiz burçları ve cinleri temsil eder. Misal alemini temsil eder benim araştırmalarıma göre. Yani bizim Hazreti Muhammed'in ben benimkini Müslüman yaptım, herkesin vardır dediği ikizimiz, ikiz ateşimiz, karin cinimiz, bize vesvese veren varlık arkadaşlar, muhtemelen Allahu alem benim tespitlerime göre Tarık Yıldızı'nın etrafındaki on iki gezegende bizim burçlarımız. Yani Yunus Emre'nin Akrep Burcu'yum ikizi, Tarık gezegeninin etrafındaki on iki gezegenden biri Akrep Burcu'nu temsil ediyor. Benim ikizim orada Allahu alem. Marduk'ta on üçüncü burç, hani burçları kabul etmeyen evreni ben yöneteceğim şeytani irade, dünyanın ruhu ikizi Marduk gezegeni. Marduk gezegeni milattan önce iki bin yirmi üç yılında şeytan soyu tarafından, Marduk tarafından, Enki'nin oğlu tarafından ele geçirildi ve Hızır Aleyhisselam dünyaya sürüldü. Hızır Aleyhisselam şu an dünyayı Enki'nin oğlu Marduk'un eline geçmekten kurtarmak için yeryüzünde Gökbörü on dokuz namıyla bedenlendi arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi toparlıyorum. Tarık Yıldızı nötron yıldızıdır. Küçüktür ama kütlesinin büyük bir kısmı içine, yani anti evrene çökmüştür. Tarık Yıldızı'nın etrafında üç bin altı yüz yıllık döngüde on üç tane gezegen, üç tane ay gezmektedir. Bu Amerika'daki Zeta grubunun U F O araştırmacılarının bilimsel bir açıklamasıdır. Gözleme dayalıdır. Hayali değildir iddialara göre. Şimdi peki Tarık Yıldızı'nın etrafındaki gezegenlerle bizim sistemimiz niye çarpışmıyor? Arkadaşlar antimadde madde. Biz fiziki alemiz, maddeyiz. O ise antimadde. Onlar Tarık Yıldızı'nın etrafındakiler. Tarık Yıldızı tahminim madde arkadaşlar. Yani o da fiziki. O çarpabilir şekilde yani. Ama çarpmayacak Allah'ın izniyle. Elimizdeki kaynaklara göre. Şimdi arkadaşlar neden çarp, çarpmıyor antimadde o gezegenler bize? Çünkü elektronların yükü ve dizilimi farklı arkadaşlar. Ben görselini de paylaşmaya çalışacağım videoda bulabilirsem arkadaşlar.
Ee, yani Tarık Yıldızı'nın etrafındaki antimadde olan on iki gezegen, yani burçlar, cinler, bizim karinlerimizin, Allahu alem diyorum, en doğrusunu Allah bilir, İçinde bulunduğu arkadaşlar gezegenler burçları temsil ediyor. Dünyayı manipüle ediyorlar, bizleri manipüle ediyorlar, nefsimiz diyoruz. Hazreti Muhammed de bu hakikati benimkini Müslüman yaptım diye açıklıyor. on üçüncüsü de Marduk gezegeni. Hani deniyor ya, burççular bilir. on iki burç vardır, bir de yılan burcu vardır. Yani Marduk, iblis soyu arkadaşlar. Yani sistemi beğenmeyen, on ikiye dünyanın ve evrenin dağıtılmasını, güç dengesinin kabul etmeyen, ben yöneteceğim hepsini diye itiraz eden sistem.